Ayşe Özdemir, Barış
Aydın Büyükşehir Belediyesi Kasım ayı meclis toplantısının ilk oturumu gerçekleşti.
Levent Er Yılmaz, Sümer Apaydın, Seyfi Seyhan Süvari, Mustafa
Meclis toplantısı öncesinde Aydın Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Kurul toplandı. ASKİ'de Cumhuriyet Halk Partisi Grup Sözcüsü Ömer Günel, Aydın'daki su fiyatlarında yüzde elli indirim yapılması talebinde bulundu. Başkan Özlem Çerçioğlu ise bu talebe yüzde elli yetmez, indirimi yüzde yetmiş yapalım diyerek karşılık verdi.
iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi Aydın Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Mustafa Savaş, yerel seçimi kazandığı takdirde Aydın genelinde su ücretlerinde yüzde elli indirim vaadinde bulunmuştu. Aynı tarihlerde Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Özlem Çerçioğlu genel iktidarın gerekli desteği sağladığı takdirde bu indirimi yapabileceklerini beyan etmiştir. Şu an genel iktidarın bir mensubu olan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Sayın Mustafa Savaş'ın ve kendilerinin seçim vaatlerini hayata geçirmeleri ve Aydın genelinde içme suyu ücretinin dedikleri gibi iki bin yirmi altı yılında yüzde elli indirilmesi konusunun gündeme alınmasını talep ediyoruz. Batuhan Değirmenci, Celalettin Erol, Hüseyin Işıklı.
Şimdi bir yanlışı düzelteyim. Benim böyle bir söylemim olmadı. Çünkü ben yasalarla, kanunlarla hareket eden bir belediye başkanıyım. Bu bir. Bence bunu önergeye almadan önce bence yüzde elli az arkadaşlar. Yüzde yetmiş indirim yapalım. Ne diyorsunuz? Süper. Tamam. Verilen önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Oy çokluğuyla sayın meclis üyeleri, ama bu şu andaki işi değil. Bütçeyle beraber plan bütçede. Evet, görüşülecek.
Suya yönelik indirim önergesi görüşülmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. ASKİ toplantısının ardından verilen on beş dakikalık aranın sonrasında Kasım ayı meclis toplantısının ilk oturumu başladı.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Oturumda otuz bir gündem maddesi ile üç gündem dışı madde görüşülerek ilgili komisyonlara havale edildi. Kasım ayı meclis toplantısının ikinci oturumu yirmi dört Kasım Pazartesi günü saat on beşte yapılacak. Bu oturumda komisyonlarda incelenen gündem maddeleri arasında Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyelerinin iki bin yirmi altı bütçeleri de karara bağlanacak.
Görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.